Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size açılışı Ağva'dan yapıyorum. Az önce Ağva'ya geldik. Birkaç günlüğüne hani kısa bir minik bir tatil yapacağız. Çağrı'yla birlikte <laughs> evlilik yıl dönümümüzün şerefine <laughs> daha doğrusu. Bakalım ne zaman döneceğiz. Bugün pazar. Pazar günü buradayız. Pazartesi buradayız. Salı günü tekrar yolculuk evimize. Eşyalarımızı odaya bıraktık. Şimdi biraz yürüyelim dedik. Sahile geldik. Boş, bomboş. Yani biraz kalabalık var ama o da pazar günü olduğu içindir. Selam canım. Buranın denizi yazın çok güzel oluyor. Hem temiz oluyor hem dalgalı olmuyor. Şile'yi bilenler bilir. Şile'nin denizi berbattır. Ama burası hem dalgalı değil hem de temiz dediğim gibi. Yani bilmeyenler varsa Ağva'ya gelebilir. Ben kendimi bildim bileli yazları geliyorum. Babam bizi getirirdi İstanbul'a yakın olduğu için. Biz hep gelirdik, günübirlik de gelirdik. Bizim evden yaklaşık 1,5 saate falan geldik buraya. Biraz dalgaların sesini dinleyin. Yeniden selamlar. Biz biraz yürüyüş yaptık, sahile gittik. Böyle Ağva'nın merkezini dolaştık. Zaten ufacık bir yer olduğu için hani gezmek çok uzun sürmüyor. İşte ara sokaklarına falan baktık. Şimdi tekrar otele geldik. Üzerimizi giyindik ve yemek yemeye gideceğiz.
Günaydın. Saatlerimiz 2'ye geliyor. Bu saatte ne günaydını diyebilirsiniz. Biz kaç gibi kahvaltıya gittik ya? 10 gibi kahvaltıya gittik. Kahvaltı yaptık. Biraz sahilde yürüyüş yaptık. Ondan sonra geldik işte. Ben uyumuşum. Ama sanırım ben hasta olacağım. Niye? Çünkü küçükken de bir yere gittiğimde dönüşümde muhakkak hastaydım. Boğazım falan böyle şişmiş gibi. Şişmemiş de. Sesim de değişik. Neyse. Ay saçım o kadar kötüydü ki. Yani tepeden toplamıştım. Biri böyle sağa bakıyor, biri sola bakıyor, biri arkaya bakıyordu. Şimdi neyse saçlarımı yaptım. Biraz da yüzüme bir iki bir şey süreyim de hava almaya çıkacağız. Zaten burası minnak bir yer olduğu için dün gezdiğimiz yerleri tekrar gezeceğiz. Göstermediğim yerleri de size gösteririm. Önce bir makyaj yapayım, hazırlanayım. Birlikte çıkalım. <laughs> Öbür siyah oynamadı. Bu oynuyor onunla. Bak şimdi nasıl fırlıyor. Şuradakiler gözüküyor.
Yani gitmiyor.
1500 tane fotoğraf çektiğimize göre sahilden gidebiliriz. Çağrı'ya dedim ki evlilik yıl dönümümüz şerefine 4 yıl önce fotoğraf çekimi yapmıştık sahilde. Oradaki pozları verelim. Vermedi. <laughs> Muhtemelen beni taşıyamayacağından korktu. Bir de ne demiştim? Ha, elimden tut döneyim falan demiştim. Zaten sahilde biz fotoğraf çekilirken sanırım insanlar şey diyordu. Bu deliler ne yapıyor? Çağrı inşallah seni alıyorumdur ha. Bakayım alabiliyor muyum? Alamıyorum muhtemelen. Öyle. Şimdi sahilde üşüdük. Aslında hava çok güzeldi çay içtiğimizde. Yine sahilde içtik. Ama üşüdük. Nereye gidiyoruz?
Zaten küçücük bir yer burası. Belki yollarda falan yürürüz. Mahalle aralarında. Ay, kafam üşüdü galiba. Bir de burada çok köpek var. Tam benlik bir yer. Şimdi belediyenin yapmış olduğu parka geldik. Önceden burası şeydi, mesire alanı gibi bir şeydi. Böyle değişik değişik adamların çevirdiği, masa başı, işte mangal başı para aldığı bir yerde. Şimdi belediye 2017 yılında böyle güzel bir yer yapmış. Gayet güzel olmuş. Şu bisikletlere binelim mi? Şurada iki kişilik bisikletler var. Onlara bineceğiz. Evet, <laughs> bisiklete bindik ama Çağrı benim ayaklarım yetişmiyor. Süremem ben. Sen süreceksin. Şey gibi, fayton gibi. Ama tabii ki de kendi gücümüzle, hayvanların gücünü kullanmıyoruz. Yani yarım saati 20 TL kimliğinizi verip bisikleti teslim alabiliyorsunuz. 4 kişi binebiliyor. Biz 2 kişi bindik. Şu önde de çocuklar binebilir. Böyle gidiyoruz. Sağ yap. Ay. <laughs> Size bir de ön tarafını göstereyim. Böyle önde de 2 tane çocuğu olan aileler binebiliyor. Ben ayaklarımı ortaya koyacağım. Vallahi ben yetişmiyor benim ayaklarım. Ayaklarım da burada. Şöyle yapayım bakayım da olacak mı? Ay olmuyor. <laughs> Kendimi yoramayacağım. O zaten boş dönüyor.
Boş dönmüyor. Ben buradan basıyorum ya. Hafif geliyor çünkü. Yoruldum ama.
Yoruldun mu? Vallahi benim ayaklarım yetmiyor. Benim ayaklarım yetseydi ben sürerdim. Şoför yorulmuş, koltuğun ucuna oturayım da ben de yardım edeyim. Anca öyle yetişebiliyorum. Ya. Hızlı sürelim hadi. Uçalım. Ay. Bak ben sürünce hızlandı. Ben olmasam <laughs> beceremiyorsun bir şey.
Hı.
Ama inşallah pedal sürerken koltuğun ucundayım ya. Düşmem. Pat diye bir düşüyormuşum. Gülerim kendime.
Ben de sana geliyorum.
Ben zaten düşene gülüyorum. Kendime de gülüyorum. <laughs> Birazcık ortala. Ay yoruldum.
Normal bisiklete mi binseydik, ne yapsaydık? Ona bu kadar sürmüyorsun.
Evet.
Şimdi hop yapacağız.
Herkes kendini taşırdı. Herkesi ben taşımak zorunda kalmazdım.
Herkes derken? Ben herkes miyim? Sahil çok soğuktu, burası güzel ama. Evet, yemeğimizi yedik. Üzerimizi değiştirdik ve odamıza geldik. Hatta odaya gelmeden önce direkt resepsiyona söyledim. Dedim ki ateşi yakın. Şömineyi 2 gündür, yani geldiğimizden beri şömineyi yakıyoruz. Sanırım gittikten sonra tek özleyeceğim şey bu şöminenin vermiş olduğu sıcaklık ve o böyle tıkır tıkır çıtır çıtır bir ses çıkıyor. Onu çok özleyeceğim. Şimdi kahvelerimizi de söyledik. Kahvelerimiz gelecek. Ateşin başında güzelce bir kahve keyfi yapacağız. Yani soğuk benim için çok zor ya. Soğuk bir ülkede yaşayamam. Hani sıcak olsun, sımsıcak olsun. Okeydir. Şimdi biz kahvelerimiz gelsin, içelim. Size ateşi göstereyim, izleteyim biraz. Çok güzel değil mi ya? Bunu izlemek, bunun başında ısınmak, böyle mayışmak, yarı uykulu, yarı uykusuz. <laughs> Çok güzel ya.
Ve Teletabilerin veda vakti. Artık evimize gidiyoruz. Saatlerimiz 12.30'a geliyor. 12.30'a mı geliyor saat?
Evet.
Biz erken mi çıktık?
Yarım saat kadar erken çıkmış olabiliriz.
Erken çıkmışız. Neyse gidelim evimize.